Evet, YouTube kanalındaki ikinci konu Ergin Aslan. Ergin yıllardır sektörde takip ettiğim, sevdiğim, bilgilerine, yorumlarına değer verdiğim arkadaşlarımdan biri. Ergin'i davet ettim çünkü Miralem Pjanic Beşiktaş'ın yeni transferini konuşmak istedim. Kimle konuşayım? Aklıma ilk Ergin geldi. Aradım, kırmadı beni. Ergin, teşekkür ediyorum. Hoş geldin.
Ben teşekkür ederim. Serkan, çok mutlu oldum. YouTube kanalına konuk etmeye değer gördüğün için çok teşekkür ederim sana.
Ergin, Pjanic'i konuşalım. Şimdi tabii yer yerinden oynadı.
Evet.
Barcelona'dan oyuncu geliyor. Bunlar önemli detaylar. Çünkü kolay kolay Barcelona'dan oyuncu getiremiyorsun. Elneny konuşuluyordu, Gedson konuşuluyordu. Pjanic geldi.
Doğru.
İlk önce bu transfer üzerinden bir genel yorum yapalım. Sonra detaya inelim istersen.
Ya Pjanic ismini ben duyunca zaten saat 1 ile 2 arası bir resmi başvuru yaptı Beşiktaş öğleden sonra. Pjanic ismini duyunca böyle bir girdim Pjanic'lere. Tabii bizim Pjanic değildir diye düşündüm yani bildiğimiz. Bir kaleci var, bir forvet, kariyerlerinin sonuna gelmişler. Ya dedim Beşiktaş'ın kalecisi de var, forveti de falan. Sonra baktım harbiden Miralem Pjanic yani bildiğim Pjanic Beşiktaş. Bu bir ciddi özgüven yani teklifte bulunmak bile aslında bir vizyon, bir özgüven Pjanic için. Çünkü biliyorsun geçen sene 60 milyon euroya imza attı bu adam.
Evet.
Ve iş ciddiye bindi. Yani ben gerçekten o olma ihtimalini çok çok düşük görüyordum. Resmi tekliften sonra da iş ciddiye bindi. Takdir etmek lazım. Serkan, şöyle değerlendiriyorum ben. Bu tabii ki başkan başta olmak üzere yemeği geçen yöneticilerindir. Sonuçta sıcak parayı, para akışını sağlayanlar başkandır ve yönetimdir ama Sergen Yalçın seviyesi, Sergen Yalçın vizyonu diye bir şey var. Ne demek bu? Futbolculuğunda da böyleydi. Şimdi sen şuradaysan adam burada ve seni burada bırakmıyor. Yani çalışıyor ya seninle. Senin burada kalma şansın yok. Taraftar olarak, yönetim olarak, cami olarak seni buraya çekmeye zorluyor. Yani başarıya zorluyor adam seni. Şimdi Şampiyonlar Ligi'nde de öyle. İmza atmasının süreci gecikti biliyorsun. Haziran ayında. Bayağı işte yok para dendi, o dendi, bu dendi. En önemli nedenlerinden bir tanesi gecikmenin Şampiyonlar Ligi'ne iddialı bir kadro kurulup kurulmayacağının konuşulmasıydı, istişaresiydi. Buydu. Ve kurdurduğu kadroyla artık Beşiktaş'ın Şampiyonlar Ligi'nde Serkan Dortmund'la, Ajax'la, Lizbon'la yapacağı maçlarda artık maç gibi maç olur diyebiliyorsun. Yani hiçbir maç içeride dışarıda artık sürpriz sonuç diye bir şey ifade etmez size. Zaten grup Dortmund'u böyle bir tık ayırabilirdik belki ama City'yi yendiğiniz zaman bu manşet olur ama Ajax'ı yendiğiniz zaman bir manşet olmaz içeride Vodafone'da. Yani çok dengeli ve ortada bir hale geldi bu transferlerden sonra. Ben çok şaşırdım. Şaşırdığım gibi de Süper Lig'de izleyecek olmaktan, Beşiktaş formasıyla izleyecek olmaktan çok memnunum Pjanic'i.
Emeği geçen herkese teşekkür ederim.
Şimdi Lyon'da potansiyeli fark edilen, daha sonra Roma'ya gitti, orada öne çıktı. Juventus'ta zaten yıldızlaştı. Sonra da 60 milyon euroya gitti senin de bahsettiğin gibi. 6, 8 ve 10 numarada oynuyor Pjanic ama 8'de daha verimli.
Doğru.
Beşiktaş'ın orta sahasını düşünürsek bu analizler eşliğinde nasıl öngörüler yapabiliriz Ergin?
Ben bir kere çok skor katkısı bekliyorum yine bu sene orta sahadan. Bir ara Selçuk Melo ile yapardı bunu Fatih Hoca. Sergen Hoca da bunu çok önemsiyor ki Atiba'ya dikkat et. Atiba gibi aslında 6.5 oynayan 6 ile 8'in daha çok 6'ya yakın tarafı, orijininden bahsediyorum. Ama Sergen Hoca iyi faydalanamadığı bir 10 numara olmadığı için elinde Ljajic, Oğuzhan bunlardan faydalanamadığı için rakip stoperleri Atiba ile baskı yapıyor. Yani 18'in önünde, rakip 18'in önünde sürekli biz Atiba'yı görüyoruz. Ve Atiba kariyerinin en çok skor katkısı yaptığı dönemleri yaşıyor bu yaşında. Şimdi niye bunu anlatıyorum? Salih'le ilgili bir yorum yaptı geçen hafta hoca. Daha çok üstüne koyması lazım. Biz o bölgede oynayan oyuncudan gol ve asist bekliyoruz. Yani orta sahaların skora katkısı artık çok önemli. Şimdi Alex Teixeira Ukrayna Ligi'nde 2 kere gol krallığı yaşamış bir adam. Yani Batshuayi'yi alternatif düşünüyoruz biz. Kenan olur mu, Güven doldurur mu orayı, Larin Hoca kaydırır derken Alex Teixeira belki Batshuayi gol sayısında bile geçebilecek bir adam. İşte bunun yanında kariyeri boyunca olmasa da özellikle bir dönemde, yani Roma'daki son dönemi, Juventus'taki o son çıkışları falan gol ve asist ortalaması çok yüksek bir Pjanic görüyoruz. Bu biraz takımın oyun formatıyla da ilgili. Yani Sergen Yalçın felsefesi, Sergen Yalçın oyunu tam Teixeira gibi, tam Pjanic gibi oyuncuların çok seveceği, arayıp da bulamayacağı bir oyun felsefesi. Diyor ki sürekli rakip ceza sahasının etrafında dolaşın. Siz de orta saha oyuncularısınız. Gerekirse yaydan bu tarafa gelmeyin, geçmeyin. O yüzden ben skor katkısı olarak çok Teixeira ve Pjanic'in bu sene çok katkılı olacağını düşünüyorum. Pjanic özelinde de yani çok zor bu tarz bir oyuncuyu bulmak artık. Yani herkes arıyor çift yönlü oyuncu da, herkes istiyor da yani çok kolay değil bu seviyelerde oyuncuyu yakalamak. Şimdi bir A takımlar var değil mi dünyada, Avrupa'da? Bir 10 tane falan sayarsın. Kabul edelim ki bizim Türkiye Ligi takımları o A'da değil. Yani B, C kategorisinde yer alıyor. Şimdi A'dan bir oyuncu alıyorsun ve A'nın her yerinde, her tarafında hepsinde oynayabilecek bir oyuncu alıyorsun. Net olarak seviyeyi, Beşiktaş seviyesini daha yukarı çıkaracaktır.
Şimdi %85'in üzerinde pas istatistiği, %65'in üzerinde ikili mücadele kazanma istatistiğinin de olduğunu görüyoruz analizlere baktığımız zaman. Tabii bu 8+3 kuralını da düşünürsek Şampiyonlar Ligi'nde tamam istediğini oynatabiliyorsun ama en çok merak edilen soru da bu. Bu 8+3 düşünüldüğünde Pjanic de geldi, Teixeira'sı var, işte ileride Batshuayi'si var. Yani hücum hattı zaten zengin ama Hangi oyuncular, hangi yerli oyuncular etrafında kuracak Sergen Yalçın oyunu?
Evet.
Şimdi Pjanic'ten sonra bu soru işaretleri daha fazla olmaya başladı. Bu merak ediliyor.
Doğru.
Pjanic özelinde buna bağlayarak bunu da konuşalım mı biraz?
Konuşalım, konuşalım. Şimdi düne Umut Meraş, pardon, yani bu çok sıkıntı olmayacaksa şöyle bir dokunuş yapacağım. Umut Meraş ve kaleci Ersin'i düşünelim. Ersin 1, Umut 2 ya da Rıdvan. Şimdi N'Sakala denklemden çıkıyor ligde. Bu orta saha düzeninde. İki taneyi bulduk. Bir sol bekimiz yerli, bir kaleci yerli. Üçüncü adam normal şartlarda Salih olarak düşünebiliriz, düşünebilirdik. Ama Pjanic geldikten sonra yani sizin onu sadece 6 maçlığına Şampiyonlar Ligi için aldığınızı söyleyemeyiz herhalde. Ligde de bir yandan şampiyon olmanız gerekiyor. Çünkü hedefi odağı Şampiyonlar Ligi'ne koyduğunuz zaman gerçekçi olmak lazım. Nereye kadar gidebileceğini size biliyor olmanız lazım. Bir taraftan Süper Lig'de yine şampiyon olmanız lazım. İddianızı sürdürüyor olmanız lazım. O yüzden Pjanic'i burada ligde de kullanacaktır. Düne kadar farklı düşünüyordum. Yani bir Kenan Karaman görebiliriz. Yani Larin ve N'Koudou için forma biraz sıkıntıya giriyor gibi görünüyor ligde. Hoca aslında Kenan'ı solda kullanmak istemiyor. Kenan da aslında solda oynamak istemiyor. Bu ben kendi beyanları olduğu için söylüyorum. En azından bir de bilgi olsun. Ne hoca düşünüyor ne Kenan orada oynamak istiyor ama şimdi şartlar buraya götürüyor Beşiktaş'ı. Batshuayi'nin alternatifi Alex olabilir. Sol taraftan Larin ve N'Koudou ligde bir süre yani o rotasyon içerisinde en çok onlar oturacak gibi görünüyor. Yani yerli Kenan, Umut, Ersin gibi görünüyor.
Şimdi Pjanic'le beraber top daha fazla Beşiktaş'ta kalacak oyunu izleyeceğiz gibi gözüküyor. Sen yanına Josef'i koydun direkt.
Evet. Tabii tabii. Şimdi bak Beşiktaş'ın alameti farikası Josef bence Serkan. Herkes Ghezzal üzerinde, Larin üzerinde, tamam çok güzel arka direk 20 gol, Ghezzal asistler, Rozier bindiriyor. İyi de Rozier orayı 70-80 metre kullanırken kafanın rahat olması lazım ileri çıkabilmen için. Ghezzal kademe yapan bir adam değil. Rozier oraya gittiği zaman karşı bayrak direğine arka taraf yaylalar yaylalar bir boşluk. Kim kapatacak orayı? Ve orada birisi var. Değil mi? Yani Josef şemsiye gibi açılıyor adam.
Doğru.
Yani Beşiktaş'ın bu ön alan oyununda var ya iki adam çok kritik. Bir Josef, bir Wellington. Orta yuvarlakta Wellington bütün hava toplarını karşılıyor. Müthiş bir gelişim gösterdi. Geçen sene burun kıvırıyorduk hepimiz. İki Josef çok önemli. Bu kanat beklerini çok rahat oynatıyor. Yani Josef herkese çıkar. Hatta kaleye Ersin'i çıkar. Necip'i koy. Josef'e dokunma. Ya o kadar diyorum ben Beşiktaş'taki Josef'in yerine.
Bence de. Olmazsa olmaz o. Bir de Pjanic için hem 6 numarayla uyumlu olacak hem ayağına hakim, pas isabeti yüksek olacak. O nedenle çok önemli bir transfer olduğunu düşünüyorum ben oyun kurgusunda.
Demin güzel istatistikler verdin. Bir pas yüzdesi, iki yana, hatta ilk göreve geldiği ikinci yarıyı da düşünelim, son 12 maçı. Bu zamana kadar en çok puan toplayan, en çok galibiyet alan ve en çok topa sahip olan takımın hocası. Beşiktaş öyle bir yere evrildi. Şimdi pas istatistiği çok yüksek olması lazım ki bu oyuna çok iyi uyusun Pjanic. Öyle mi? Öyle, çok yüksek. Çünkü topun sizde kalması lazım. Topu kendinde seviyor Beşiktaş. İki, pas istatistiği ya da ikili mücadele kazanma %65 yüksek. Yani %51 dediğin şey ikili mücadelede başarılısın demektir aslında. %65 iyi bir oran. Bu neyi getiriyor biliyor musun? İkili mücadelede topu geri kazanma dediğimiz şey. Yani bunu da çok önemsiyor. Topun sende kalma süresini bu etkiliyor ya. Rakibe kaptırdıktan sonra topu, top rakipteyken ne kadar çabuk alırsan, ki benim çok sevdiğim terimler, tabirler değil. Bu modern hocalar son yeni yıl Guardiola'dan sonra falan, bizde de Abdullah Hoca falan seviyor o işleri. Aykut Hoca falan çok anlatırlar maçlardan sonra. Yani onların deyimiyle söyleyeyim. %65 iyi bir oran. Topu çok daha çabuk kapıp sen oynayabilirsin topla. Yani o yüzden Pjanic sadece 1, 2, 3 kriterle değil, gerçekten yani futbol adına, takım oyunu adına kaç tane kriter varsa alt alta dizilebilecek, neredeyse hepsini karşılayabilecek bir isim. O yüzden hem Beşiktaşlar hem Beşiktaşlı olmayanlar bence Pjanic'ten büyük keyif alacaklar.
Alabileceği en iyi oyuncuyu aldı diyorsun son söz olarak Beşiktaş'ın.
Tabii kesinlikle o fırsat transferi dediğin şey vardır yani, Avrupa'da kapanıyor, sen burada almaya başlıyorsun. Pjanic'ten daha yukarı kimi alabilirsin? Şimdi o bölge için düşünüyorum şu anda. Hani alınabilecek şu anda müsait olan oyuncu bence en iyisini aldı. Bugün birçok yerde yani o A plus dediğimiz birçok kulüpte formayı rahatça giyebilecek bir adam Pjanic.
Ergin ağzına sağlık. Fazla da meşgul etmeyeyim seni. Bir taraftan da çalışıyorsun sen de.
Estağfurullah.
Çok sağ ol.
Çok keyif aldım. Çok teşekkür ederim. Çok sağ ol.
Keyifli oldu. Güzel sohbet oldu.
Görüşmek üzere.
Zaten biz denk geliriz de, görüşürüz de. Herkese de çok selam. Sağ ol. Çok teşekkür ederim.
Görüşmek üzere. Sağ olasın. Teşekkürler.
Sağ ol.